Değerli danışanlarım, son zamanlarda sizden çok sık bir soru geliyor. Kolonyayla ellerimizi dezenfekte etmemiz yeterli mi diye. Kolonyayı çok fazla önermiyorum. Bu virüs çok hassas bir virüs ve virüsü koruyan tek şey etrafındaki ince bir yağ tabakası. Kolonya bu yağ tabakasına zarar veriyor, eritiyor. Doğrudur. Fakat kolonya ayrıca elimizin üzerinde bizi koruyan yağ tabakasını da eritiyor. Yani 2-3 gün sonra elimiz kuruyor, çatlıyor dezenfektanlar ve kolonya sayesinde ve böylelikle ağzımız, burnumuz ve gözümüzün dışında vücudumuza virüsün girebileceği cilt arasında kurumuş ve çatlamış dokudan da virüs girebiliyor. Bu nedenle kolonya ile çok sık dezenfekte etmeyi önermiyorum. Önerim nemlendiricili sabunlar, en iyisi de zeytinyağlı sabun. Böylelikle elimiz hem nemlendirilir ve 2 dakika yıkamak. Siz ameliyata girmiyorsunuz. 2 dakika yıkamak çok uzun bir süre. Eliniz çok kirli değilse 20-30 saniye yıkamanız yeterli. Çünkü bugünlerde elimizi çok sık yıkamak zorundayız ve çok sık yıkıyoruz. 2 dakika uzun bir süre. Sabun da elimizin yüzündeki yağ dokusunu alacak ve elimizi mutlaka tıbbi nemlendiricilerle nemlendirmemiz lazım.